Havasına, suyuna, taşına.
Tüketiciye fiber altyapısında gerçek liderin Türk Telekom olduğunu net bir şekilde duyurmak ve markanın inovatif algısını güçlendirmek gerekiyordu. Bir süredir tüketiciyle temas kurmayan markanın bu suskunluğunu unutturmak ve kampanya bilinirliği yaratmak için medya ilk kullanımları ile yüksek erişimli çoklu medya stratejisi oluşturduk. Haberin içine reklam mesajımız olan dünyanın en hızlı interneti kelimelerinin olduğu özel içerik çalıştırıldı. Haber içinde dağınık olan bu kelimeler fiber görsel ışığıyla birleştirilip tüketiciye farklı bir deneyim yaşatılarak bir medya ilk kullanımı gerçekleştirdik. Çoklu mecra kullanımı ve gazete projeleriyle birlikte kampanya döneminde bir önceki aya göre yeni fibernet satış adetleri %69.3 artış gösterdi. Kampanya döneminde Twitter'da 7270 tweet atıldı. Toplamda sosyal mecralarda 9450 içerik paylaşılarak reklamın yayınlandığı dönemde konuşulma oranı ciddi artış gösterdi. Araştırma sonucunda fiber internet altyapı reklamını görenlerin internet servis sağlayıcısı olarak Türk Telekom'u tercih edeceği markalar arasında değerlendirme oranı genel kitleye göre %21 daha yüksek gerçekleşmiştir.
Şimdi daha bir başka benim memleketim.
Benim memleketim.